Nevşehir'de 17 Mayıs tarihinden sonra alınacak kararların ne olacağı merak ediliyor. Tam kapanma sürecinin son günlerine yaklaşırken evlilik hazırlığı yapan çiftler ise düğün salonlarının ne zaman açılacağını araştırıyor. Son zamanlarda açıklanan tablolarda vaka sayılarında ciddi bir düşüş gözlemleniyor. Evlenmek isteyen çiftler ise düğün salonlarının açılacağı tarihi bekliyor. Kısmi kapanma önlemleri çerçevesinde alınan tedbirlerden biri de düğünlere yönelikti. İçişleri Bakanlığı genelgesine göre düğün ve nikah gibi faaliyetlere geçici bir süre ara verilmişti. Kademeli açılma sırasında düğün, taziye, asker uğurlama gibi kalabalıkların aynı yere geldiği organizasyonlarda kısıtlamaların aynen devam etmesi gerektiği belirtiliyor. Yetkililer yoğun aşılamayla Haziran ayını geçirirsek yazın rahat edebiliriz diyor.